Annem babam ikisi de birer kardeşleri var ve e, hayatlarını birleştirdiklerinde şöyle bir karar almışlar. Çok çocuğumuz olsun, kalabalık bir ailemiz olsun diye. Çünkü ikisi de e, annem tarafı, babam tarafı da savaştan çıkmışlar ve e, çok sıkıntılar yaşamış aileler. Bunlar mutlu aileler, mutlu güzellikler yaşasınlar istemişler. Ve çok çocuk istemiş ikisi de. E, dördüncü çocukları Radiye e, bir kış günü o kadar çok şey olmuş ki kışın e, kar yağmış. Bir buçuk metre. Radiye üç yaşında. Boğmaca olmuş. Ve e, doktora götüremiyorlar. Bu arada babam çok üzgün tabii. Evladına bakamıyor, doktora götüremiyor. Ben doktora götüremiyorum, babalık vazifemi yapamıyorum. Annem daha sakin. E, babama işte şey yapmaya, destek vermeye çalışıyor ama annem de çok üzüntülerini içine akıtan bir insan. Belli etmemeye çalışıyor. Öyle bir şey olmuş ki hayatımın benim dönüm noktalarımı çocukluğumda atılan o annemin babamın anlattığı hikayeler oldu. O hikayeleri anlatırlarken annemin babamın yüz ifadelerini ben de hiç unutamıyorum, biliyor musun? Bir gün annem o kadar ilginç bir şey anlattı ki bana. Yani seni üzmek istemem ama annem onun her anlatışında ben ağladım, biliyor musun?
Çünkü e, annem e, hiç babama ağladığını göstermezmiş. E, ve günlerce babam e, Radiye'nin mezarına gidip ağlarmış, benim babalık vazifemi yapamadım diye. Annem bir gün e, Radiye hasta, biliyorlar ki kaybedecekler. E, istediğim şey var mı kızım demiş. Hiç yemek yiyemiyor. Şey demiş, anne e, yaş üzüm istiyorum demiş. Koparıp yemek istiyorum. Üzüm yemek istiyorum. Bir buçuk metre kar. E, doktora bile çocuğu götüremiyorlar ve düşün, yaş üzüm istiyor kış günü Radiye. Sonra annem düşünmüş, nasıl ne yapabilirim ben bu çocuğuma, yani belki son yiyeceği bir lokma bu. Düşünmüş. Sonra aklına gelmiş, demiş ki hemen üzümü haşlayayım. Üzümü haşlıyor, ipe diziyor. Salkım üzüm haline getiriyor, başına götürüyor. Üzümleri tek tek bir iki tanesini yiyor. Ve o iki, üçüncüsünü yemeden üzüm kaybediyorlar Radiye'yi ve çok üzülüyorlar tabii. Cenazesini kaldırıyorlar kışın. Her gün babam gidip mezarda ağlıyor. Çünkü ben bir evladıma işte babalık yapamadım. Çok üzülüyor. Annem bir gün, babam o kadar üzülüyor ama annem belli etmiyor. O ifadeyi hiç unutamayacağım, annemin o yüz ifadesini, onu anlatırken bana. Bir kar yağıyor yine ama çok üzülüyor annem. Babam ağlıyor işte, kızım diyor şimdi karın altında üşüyordu falan diyor. Sonra annem dışarı çıkıyor. Babam yatıyor falan böyle. Bir ara uyanıyor babam, annem yanında yok. Diyor kadın nereye gitti, niye gelmedi falan diye dışarıya çıkıyor. Bakıyor babam, annem kapının önünde eşeğe oturmuş, ayaklarını uzatmış dışarıya, kar yağıyor. O kar yağarken annem uzattığı ayaklarının üzerine öyle bir kar yağıyor ki annemin ayakları görünmüyor. Ve o arada e, hep şeyi düşünüyor annem. Radiye'nin mezarını gördüğünü zannediyor. İki tane ayak uçları karla kapandığı için babam geliyor, ne yapıyorsun diyor, ben Radiye'nin mezarını seyrediyorum diyor. Nerede mezar diyor, Radiye'nin mezarı nasıl olabilir kapının önünde? Annem ayaklarını gösteriyor. Tam bir çocuk mezarı gibi, iki ucunda sanki taş konmuş gibi karla kapanmış. Böyle çok ilginç hikayeler var hayatımda ve e, şu anda yaptığım her yüzlerde onları görüyorum, biliyor musun?